Merhabalar, ben Dr. Ceyhun Dündar. Bugün video serimize başka bir video eklemeye karar verdik ve bu videonun konusu biraz daha farklı. Şimdiye kadar biliyorsunuz daha çok besinler, vitaminler, mineraller gitmiştik. Bu sefer ise bağırsak floramızdan bahsedeceğiz. Tabii ki bağırsak florası dışında mikrobiyom dediğimiz bir yapımız var. Mikrobiyom aslında bizim vücudumuzda yaşayan mantar, virüs, bakterilerin hepsinin toplamına mikrobiyom adı veriliyor. Tabii ki mikrobiyom deyince herkesin aklına ortaya çıkan hastalıklar geliyor. Özellikle bakteri, virüs, mantar deyince herkes ilk başta hastalık düşünüyor. Ancak vücudumuzda o kadar farklı türde bakteri var ki bunlar aslında yararlı bakteriler. Yani bakterilerin olmadığı durumlarda hatta hayatın bile olmayacağı düşünülmekte. Mesela örnek vermek gerekirse özellikle otçul hayvanların bağırsağında bir bakteri var. Bu bakterinin en önemli özelliği selülozü sindirir hale getirmesi. Ve tabii ki otçul hayvanların en önemli etkisini besin piramidinde alt basamaklar oluşturuyorlar. Kısacası bizim gibi herbivorlar, yani her şeyle beslenen canlılar en üst seviyelerde. Bizim asıl besinimizi otçullar oluşturuyor. Yani bu bakteri olmasa otçullar olmaz, otçullar olmasa bizim besinimiz olmaz ve yaşam olmaz. Yaşamın devamlılığı için bakteriler kesinlikle gerekmekte. Peki neden özellikle bağırsak mikrobiyomu üzerine çalışılıyor? Çünkü vücudumuzda en fazla mikrop bulunan yer bağırsaklarımız. Bağırsağımızda da en fazla mikrop bulunan yer çekum adı verilen bir bölge. Tabii şimdi burada sizlere bakterileri anlatırken şundan da bahsetmem gerekiyor. Ne kadar bakteri, ne kadar bakteri hücresi var vücudumuzda? Ortalama kabaca insan vücudunda 30 trilyona yakın insan hücresi olduğu düşünülmekte. Bakteri hücresi olarak ise 400 trilyon olduğu düşünülmekte. Yani neredeyse bir insanın 13-14 katı daha fazla bakteri hücresi taşımaktayız. Aslında bir düşünürsek bakterilerin de evreni biziz. Az önce de bahsettiğim gibi en fazla bakterinin bulunduğu bağırsaklarımızda tam 1000 farklı tür yaşamakta. Kısacası üzerimizde 1,5-2 kilogram bakteri yüküyle her birimiz gezmekteyiz. Peki insan vücudunu bu bakteriler nasıl etkiliyor? İlk bakteriyle tanışmamız şimdiye kadarki çalışmalarda, yakın zamana kadarki çalışmalarda doğum kanalında, yani normal doğumda olduğu düşünülmekteydi. Bu yüzden yapılan birçok araştırmada da o doğal florayı alan bebeklerin daha sağlıklı olduğu düşünülmekteydi. Ancak son çalışmalarda artık anne karnında da bazı bakterilerin alındığı gösterilmekte. Şu ana kadar bildiğimiz bilgilere göre hani plasenta, yani annenin zarı diyelim, hani çocuğu koruduğu zarının içine girilmediği, bakterilerin giremediği, oranın steril bir ortam olduğu düşünüyordu. En son araştırmalarda bunun yavaş yavaş değiştiğini göstermekte.
Ve siz yaşça büyüdükçe de beslenmeniz değiştikçe bağırsak mikrobiyomunuz da buna göre değişir. Aslında aldığınız her besin sizin bağırsağınızdaki bakteri oranını arttırmakta, bakteri oranını değiştirmekte ve bunların etkilerini arttırmaktadır. Mesela Bifidobakteri adlı bir bakteri var. Bu bakterinin en önemli özelliği anne sütündeki şekeri ayrıştırmaktır. Ve bifidobakteriler bu etkisi sayesinde büyüme ve gelişmeyi, özellikle bebeklerde hızlı ve büyüme ve gelişmeyi sağlarlar. Kısacası yararlı bir bakteridir. Ve ilerleyen yaşlarda yaşınız büyüdükçe aldığınız besinlerle bağırsak floranız da değişmekte. Bu yeni flora, yeni bakteriler mesela size lif sindirme yeteneği kazandırabilir. Lif sindirmek kilo alımını dengeler, kanser, bazı diyabet türleri için çok daha risk faktörünü azaltabilir. Kısacası lif sindiren bakteriler de yararlı bakterilerdir. Yine birçok çalışma var ancak insan mikrobiyom projesi daha yeni bir proje denilebilir bilim açısından. Bu çalışmada da görülüyor ki insan beyninde düşünsel bozuklukları, hafıza bozukluklarının birçoğuna bakteriler neden olabilmekte. Ancak bununla ilgili birçok yeni çalışmaya da ihtiyaç var. Çağımızın en büyük problemlerinden biri obezite. Evet, obezite, yüksek kilolu olmak ciddi anlamda hem sağlığı hem kronik hastalıkları etkileyen çok önemli bir etken. Yapılan bir çalışmada tek yumurta ikizleri alınmış. Yani genetik aktarımları neredeyse tamamen aynı olan iki birey. Yüzü, gözü, her şeyi benziyor. Ancak biri kötü beslenme sonucu obez olmuş, biri ise sağlıklı beslenmiş. Bu bireylerin bağırsak floralarına bakılmış. Bağırsak floraları tamamen farklı çıkmış. Bağırsak florasının farklı olmasının nedeni peki beslenme mi, yoksa bağırsak florası farklı diye mi bu kişi biri kilo alırken biri sağlıklı? Bununla ilgili de şöyle bir çalışma yapılmış. Ve bununla ilgili hayvanlardan da destek alarak bir deney yapılmış. Deney şöyle: obez olan kişinin mikrobiyomu alınmış ve zayıf olan kişinin mikrobiyomu alınmış. Ve bunlar aynı şekilde aynı anne babadan doğan iki fareye aktarılmış. Ve bu aktarım sonrası görülmüş ki obez kişinin aktardığı fare aynı diyetle beslenmesine rağmen kilo alırken zayıf kişinin aktardığı fare aynı diyetle beslenmesine rağmen kilo almamış. Kısacası aslında burada hem bağırsak florasının kilo alımına etkisini hem de beslenmenin floraya etkisini görüyoruz. Buradan da şunu anlıyoruz. Aslında insan bağırsak florasını değiştirirsek insanın kilo vermesini kolaylaştırabiliriz. Peki insan bağırsak florasını nasıl düzeltebiliriz? İşte bunlardan birincisi beslenme. Probiyotik, prebiyotik gıdalar ve bağırsak floranızda eksik olduğunu düşündüğünüz gıdalarla, besinlerle beslenmek çok daha faydalıdır. İkinci kısım ise takviye olarak kullanılan probiyotikler. Evet, birçok probiyotik insan bağırsak florasını düzenlemekte ve kilo verimini kolaylaştırmak. Ve yine çok önemli toplumlarda oldukça fazla görülen bir hastalık İBS, kısacası huzursuz bağırsak sendromu.
İBS'yi etkileyen oldukça fazla faktör olduğu düşünülmekte. Stres, yaşam tarzı, beslenme vesaire vesaire. Peki flora bunlardan biri mi? Yapılan araştırmalarda aslında tedaviden tanıya gidildiğinde bakıyoruz ki probiyotik kullanan hastalarda İBS şikayetleri belirli oranda azalmakta. Bunlardan özellikle Bifidobacter ve Lactobacillus türevi bakteri kullanan kişilerde belirgin olarak şikayetler gaz, sancı, ne bileyim işte dışkılama hissi oldukça azalmakta. Tabii ki burada biz yine floranın tek başına İBS hastalarında tedavi olduğunu söylemiyoruz. Aslında sadece multifaktöriyel hastalık bu, yani birçok farklı etken var. Sadece bu faktörlerden biri olduğunu söylüyoruz. Yine yakın tarihte 1500 kişi üzerinde yapılan bir araştırma var. Burada mikrobiyomun kalp hastalıklarını nasıl etkilediği, bununla ilgili bir ilişkisi olabilir mi olamaz mı şeklinde bir araştırma yapılmış. Ve bunun sonucunda görülmüş ki bu 1500 kişide iyi huylu bakteriyle beslenen, iyi probiyotik kullanan bireylerde HDL dediğimiz yüksek dansiteli lipoprotein, yani iyi kolesterol olarak bilinen kolesterol yükselirken trigliserit azalmış. Bu değerlerdeki bu değişimler bize zaten kalp hastalıkları yönünden koruma göstermekte. Bu videomuzda sizlere kısacası mikrobiyomun insan vücudunda ne olduğu, neleri ilgilendirdiği, hangi hastalıklara neden olabileceği veya bizi hangi durumlardan kurtarabileceği ile ilgili kısa kısa bilgiler verdik. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sağlıklı, daha mutlu.